Şimdi atak geliyor. Koiriminage tekniğini hepiniz hatırlıyorsunuz. Ayakların pozisyonunu, girişimi, tekniği yapışımı. Eğer elimi tutmuyor da Shomenuchi atak yapıyorsa o zaman pozisyonun ve yalnızca kaldırmaya çalışmıyorum. Dönüyorum. Dengesini bozdum çünkü. Girişim ve indirişim. Sizden bunu istiyorum. Beyaz sarı dibine buraya doğru çıkıyorum. Sanki bunu yaptım fakat kolu fazla havaya kaldı. Kalktı, ben de ufalmışım gibi. Gelirken giriyorum ve tekniği yapıyorum. Hiçbir şekilde fizik güç uygulamıyorum. Zamanlama doğruysa gelirken ben gidiyorum. Hepsi bu. Diğerleri. Her şeyi doğru yaptım ama zamanlamam belki biraz kötü. Veya arkadaş çok sağlam. O zaman geldiğimde elimin gittiği yere dikkat edin. Buna scoop tekniği diyoruz. Gene hiçbir fizik güç uygulamıyorum. Ben bu adamı kaldıramam. Girdim. Elim aşağıdan kuşağına gitti ve çekti. Bütün yaptığım bu. Yavaş yapın. Kafası yere çakılmasın. Gerçek amacı bunun kafayı betona çarptırmak. Ama şu anda savaşmıyoruz. Bunu kendimizi korumak için öğreniyoruz. Gerçek hayat senaryosu dahi olsa ben burada bu pozisyona sıkışsam gene yapacağım şey bu kadar olur. Mühim olan ondan kurtulmak.